Arkadaşlar merhaba. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler olsun. Kanalımıza hoş geldiniz. Sabah saat dokuz buçukta başladım. Şu anda üç paket attım, dördüncü paketim geldi. Şu an telefonumu poşetleyeceğim. Aşırı şekilde yoğun bir şekilde yağmur yağışı var. Yağmur geldi. Bizim iş zorlaştı. Yağıyor. Evet, gördüğünüz gibi iki tane motorcu var sadece. Şu anda Trendyol'un yeni kuryelerini göremiyoruz maalesef. Yine kemik kadro. Nasıl yeni değil ya? Yeni kadro yok ki. Hepsi iki senelik, hepsi iki senelik, üç senelik elemanlar. Bir senelik eleman var mı burada? Yok. Var mı bir senelik eleman? Yok. Yağmur kesti. Flash kuryeleri piyasaya çıktı. Güneş açınca kurye sayısı arttı arkadaşlar. Sabah çıkıp çalışmayıp da şimdi güneşi görüp çıkan arkadaşlar. Ama motorun üstünden anahtar bırakıyorsun, geziyorsun. Ama bilmem, hiç öyle deme yani. İçeri gitmenle gelmenle götürürler yani. Hiç öyle deme. Üstüne anahtar bırakma.
Aynen öyle. Kanka valla daha yeni çıktım ben.
Adamlara fırsat olsun.
Daha yeni çıktım.
Vallahi. Ben de ta kimden geliyorum şeyden, Milengaz'dan yirmi dokuz. dokuz buçukta başladım. Ta Milengaz'dan geliyorum.
on bir buçukta
Motosikletimiz var, çamurlu. Ön siperlik G P'nin. Arka lastik Anlas.
dört paket attım on bir on üç geçeye kadar. Şu an saat on iki. Şu anda saat on iki otuz bir. iki saatte dört paket. Bir saate yakında paket gelmiyordu. Şu an geldi. Onu da aldım götürüyorum şu anda. beşinci paketim. Fenerbahçe tesisleri Can Bartu. Ön teker çamurluğum şu anda kırıldı. Serviste bin T L. Yan sanayisini buldum beş yüz elli sekiz T L'ye. Büyük ihtimal yan sanayi alacağım, takacağım. Ekstra olarak da bir tane de alarm almayı düşünüyorum motosikletime. Alarm araba kendinden geçmiş. Bu şekilde ses nasıl geliyor acaba bilmiyorum şu an. Rüzgardan korunmak için terliğin arkasındayım. O benzinimiz de az kalmış. Evet, haftanın ilk bahşişini aldık. Pazartesi başladık. Bir gün izin yaptık. Bugün cumartesi. Haftanın ilk bahşişi arkadaşlar on T L. Allah bereket versin. Buna da şükür yani haftada iki liradan biz hiç almıyoruz. Bahşiş olayı yüzde sıfır. Gerçekten. Bende öyle bir şans var ki abi. Sabahtan belli giymişim, yanıyor. Baktım yağmayacak gitar. Ha, cam silerim yağmur yağar. Şimdi şakır şakır başladı bak, pijamayla kaldık. <laughs> Evet arkadaşlar, beklenen yağmur geldi. Maalesef hazırlıksız yakaladı beni. Hava güneşliydi. Güneşli olduğundan dolayı eve gidip çıkartmıştım üstümü. Yani üstü yağmurluk var uzun. Punch, balıkçı yağmurluğu. Decathlon'dan almıştım yüz altmış beş T L. Allah'tan o var şu an üstünde, onu giydim. Yani diz kapağımın aşağısı şu an ıslanıyor. Şu üzerimdeki paketi bırakabilirsem eğer geçeceğim eve doğru. Hemen yağmurluğumu giyeceğim. Botlarımı bulamam herhalde. Siyah deri tarzı bir ayakkabım var, kısa, onu giyeceğim. Bizi niye sıkıştırıyorsun be?
Evet, şimdi ne olacak arkadaşlar? Plaj kuryeleri piyasadan kalkacak. Kapatacak, yirmi paketi atacak veya atmayacak. Kötü havadan sistemi kapatıp gidecekler birçoğu. Biz de paket atabileceğiz. Lastiğimizi değiştik çok şükür. Ön siperlik camımızı taktık. La ilahe illallah. Subhanallah. Gök gürültüsünü duydunuz mu arkadaşlar? Şu an şakır şakır yağmur yağıyor. Ve müthiş bir şekilde gök gürlüyor. Buyurun aracı görüyorsunuz. Yerler nasıl? Evet, yollar göl oldu arkadaşlar. Yollar göle döndü. Eğer. Tam tam meselesi. Nerede bu Trendyol kuryeleri? Of maşallah, şuraya bak. Nerede bu Trendyol kuryeleri arkadaş? Benden başka kimse yok mu? Hayır satma. Dur, yüzümü kapatayım. Arkadaşlar gerçekten maşallah müthiş gümlüyor hava. Şu an yani kurye göremiyorum. Kimse çalışmıyor herhalde. Evet. Ta yakacı kim market çekti. Gider miyim buna? Gitmem. Kötü havadan kapatırım. Kusura bakma Trendyol.
Davarı dikmek. Elleri dağlar.